Kullanmasın yani acı biberi. Sadece tatlı biberle de güzel oluyor gerçekten. O koku gelince burnuma bu yemeği yapmamak olmazdı yani. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Bugün yine bir yemek içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Antep'te salça zamanı, yani sonbaharda her yerde kırmızı biberlerin satıldığı zaman biz salçayla beraber bir de al biber tavası diye bir yemek yapıyoruz. Bilmiyorum başka şehirlerde de var mı? Biliyorsanız yazın yorumlara. Peki nedir bu al biber tavası? Hemen başlayalım yapmaya. Hemen malzemelerimizi sayayım size. 4 tane kırmızı biber, 2 tane domates, 2 tane soğan, 3 diş sarımsak. Ben taze sarımsak sevdiğim için onu kullanıyorum. Siz kuru sarımsak da kullanabilirsiniz. Şu boyutta bir fırın kabı tepsisi yeterli olacaktır. Zorunlu değil ama isterseniz içine kıyma da koyabilirsiniz. Genelde kıymasız da yapan çok insan var. Biberlerimizden 3 tanesi tatlı, bir tanesi acı. Bunların dışında içine biraz tuz, biraz karabiber, biraz kırmızı biber, biraz da zeytinyağı girecek. Yani yaklaşık birer tatlı kaşığı baharatlar, yarım çay bardağı zeytinyağı da yeterli olur. İçinde salça yok. Kesinlikle çok hafif ve çok lezzetli bir yemek. Kırmızı biber sevenler için mükemmel bir alternatif. Biberlerimizi çok küçültmeden şu boyutlarda doğrayıp pişirme kabına alacağız. Bu arada unutmadan söyleyeyim, bu biberin, salçalık biberin acısı gerçekten çok acı oluyor. Keserken, doğrarken muhakkak eldiven kullanın, yoksa elleriniz yanar. Elinizi yüzünüze falan sakın sürmeyin. Bir de acı biber tabii ki yemeğin içinde zorunlu değil. Midesi rahatsız olanlar falan kullanmasın yani acı biberi. Sadece tatlı biberle de güzel oluyor gerçekten. Ekleyeyim şuraya. Yemek içeriklerinde hangi yemeği yapacağıma şöyle karar veriyorum. Türk marketi var bize yakın burada Almanya'da. Oraya gidiyorum. Hangi sebzenin dönemi ise ya da işte atıyorum gözüme hoş gelen ne varsa oradan alıyorum. Ona uygun bir yemek yapıyorum. Fotoğrafları ekleyeyim, görürsünüz zaten. Bir sürü biber getirmişler. İyi hissettiriyor insanı. Bir de bizim Antep'te salça zamanı her yer böyle kırmızı biber kokar. O koku gelince burnuma bu yemeği yapmamak olmazdı yani. Bütün malzemeleri şu şekilde doğrayıp Fırına koyacağımız kabın içine alıyoruz arkadaşlar. Bu yemekte şöyle bir olay var. Şimdi eğer bilmiyorum salça zamanı Antep'te bulundunuz mu? Evler o kadar çok dağınık oluyor ki yani her yerde biberler, insanlar çalışıyor. Genelde yemeği yapan anneler olduğu için yani benim evimde öyleydi. Ve o da bütün gün biberle uğraştığı için akşam yemeği çıkarmak çok zor oluyor. Tabii ki bir de farklı bir şekilde. O yüzden hemen zaten elinin altında olan biberlerden fırın tepsisinin içine doğruyor işte bu diğer malzemelerle beraber. Bizim Antep'te fırına gönderiyoruz biz tepsinin içine koyup yemekleri. Fırında pişiyor zaten. Hani o işine devam ederken çabucak doğruyor. Evde ne varsa katılıp gönderiliyor. Yani bizim mesela bu ekmek yapma zamanları, salça zamanı, patlıcan zamanı falan yaptığımız pratik yemekler var. İnsanların yemek yapmaya çok uğraşmadığı için, yani uğraşacak zamanı olmadığı için zaman içerisinde o yemekleri de paylaşacağım sizinle. Benim de işime geliyor açıkçası. Yemek yaparken çok zaman kaybetmek istemiyorum ama güzel şeyler yemek istiyorum. O yüzden böyle tarifleri unutmuyorum, uyguluyorum. Sizinle de paylaşmaya çalışıyorum. Bir kaşık yardımıyla bütün malzemeleri birbirine karıştırıyoruz. Yemeğimizin son görüntüsü bu şekilde. Fırına attıktan sonra da yine çekeceğim. Yemeğimizin içerisinde pişmesi çok zor olan bir şey olmadığı için 200 derece fırına atıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 25-30 dakika arasında pişiyor. Yemeğimizin son hali böyle arkadaşlar. Hepimize afiyet olsun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, zili bildirimi açmayı, videolara beğeni ve yorum yazmayı unutmayın. Size çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Kullanmasın yani acı biberi. Sadece tatlı biberle de güzel oluyor gerçekten. O koku gelince burnuma bu yemeği yapmamak olmazdı yani.